Merhaba, bugün Lip komutunu inceleyeceğiz. Şimdi bu komutu daha rahat inceleyebilmek için bir çizim yaparak başlayacağım. Ee, yüz, yüze seksen olacak şekilde bir dikdörtgen çizdim ve köşelerine on beşer milimetrelik filletler atacağım. Daha sonra bu komutumu, bu, dik, bu dikdörtgenimi on beş milimetre kalınlık olacak şekilde ya da biraz fazla oldu, on milimetre kalınlık olacak şekilde dış tarafa öteledim. Sonra bu iç bölgeyi seçerek, onaylayarak bir katı model elde edeceğim. Katı modelim yüz milimetre yüksekliğinde olsun. Görüntümü düzeltiyorum ve sketch'imi kapatıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir şekil elde ettim. Şimdi Thin Wall sekmesinin altında Lip komutuna geliyorum. Lip komutum benden bir chain ya da edge corner seçebileceğimi söylüyor. Ben chain olmasını istiyorum. Devam ediyorum. Gördüğünüz gibi sağ düzlemden bakarsak daha rahat anlaşılacağı üzere bir ön izleme çıkartıyor önüme. Bu demek oluyor ki genişliği üç, yüksekliği altı milimetre olacak şekilde bir çıkıntı oluşturabilirim. Eğer boşluk olan kısımları tutarsam katılama, katı olan kısımları tutarsam da çıkarma yapacak. Hemen bunu deneyelim. Katı olan kısmı tuttuğumda ve onayladığımda gördüğünüz gibi etten yiyerek bize böyle bir çıkıntı sundu. Şimdi geri alıyorum. Tekrar step'imi seçeceğim. Bu sefer yukarı doğru bir çıkıntı oluşturmasını istiyorum. Yine sol tarafa çektiğimde böyle ve dik olarak çektiğimde de böyle bir şekil aldığını görüyoruz. Komutumu geri alıyorum ve bakalım kompleks şekillerde nasıl davranış gösteriyor. Coincident plane'e çizim yapmak istiyorum ve bir curve çizeceğim. Bu tasarımda ve bunu cut olarak yapacağım. Üst tarafını çıkarmak istiyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir şekilde bu tasarımda bir kapak olduğunu düşünelim. Ve ben buna iç kısmına bir çıkıntı eklemek istiyorum.
Gördüğünüz gibi karmaşık şekillerde dahi güzel sonuç ortaya çıkartabiliyor. Lip komutu bu şekildeydi.